Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün benim doğum günüm. Bugün benim doğum günüm. Akşam kutlayacağız. Ve akşam da doğum günüm. Evet arkadaşlar, bugün benim doğum günüm dedim. Evet, şimdi bakın. Peki buraya slime. Slime'ımızı açıyoruz. Böyle ben de defa açıyorum. Sadece, sadece şurasını yoldum. O kadar. Kırmızı. Evet. M R panda sadece. Mr. Gözleriyorum. M R panda. Adım orada M R panda diyor. Orada. Şuna bak. <laughs> Özür dilerim. Ooo. Ham. Bir dakika, şundan aşağı adam yapışır. Arkadaşlar doğum gününde Pamuk Prenses kostümü giyeceğim. Pamuk Prenses kostümüm var benim. Deniz kızı var. Arkadaşlar benim kaç tane kostümüm var? Bir Pamuk Prenses kostümü. İki e, Deniz kızı kostümü. Üç Uğur böceği Uğur böceği. Dört Baykuş kız. İbrahim'in iki tane var. Biri Spider-Man, biri de ne olabilir? Kedi çocuk. Bir kere İbrahim kedi çocuktu, ben şeydim arkadaşlar. İbrahim kedi çocuktu, ben Uğur böceğiydim çünkü o zaman e, şeyi bulamamıştım. Kullarımı açacağım. O zaman çünkü sohbet ederek oynadım. O zaman çünkü şeye dedi. Baykuş kız kostümümü bulamamıştım. Bu çok yapışkan bu arada. Annem gibi bunu Eray'dan almış. Eray öğretmen A V M'de. Onun önünde Atakul Kuruyemiş var. Oranın üstünde de bizim ev var. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Size bir ses geliyor. Aa, çok yapışkan bir şey bu.
Şimdi bunu ben çok fazla açacağım. Bir dakika arkadaşlar. Ya. Şundan bir bu plastik kağıt yapılmış. Bizim bildiğimiz normal şey böyle şey olmayan plastik olur. Az önce anneannem geldi. Ağzıma ağzıma. Tutmadım bu arada, korkmayın. Yutsaydım. Çok kötü bir şey yaptım. Yutsaydım. Ölseydim ya. Boğazımda kal. Boğazımda yapışkan. Çünkü çok yapışkan. Çok kötü bir şey yaptım. Aklımdan öyle bir şey geçti. Yanlışlıkla yaptım. Hiçbir şey olmadan sadece bir şey yapıştı. Bakın şöyle. Aa, su. Hadi ya. Ya üfledim gitti. Haydi görüşürüz. Olmadı ya. Açacağım şimdi.